Arkadaşlar selamlar. Yepyeniden bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyunun bize yapmış olduğu şakalı 1 Nisan şakası olan arkadaşlar gayet gayet dengeli oyun modunu oynayacağız. Buna siz de girebilirsiniz. Parti modu içerisinde mor olan yer gördüğünüz gibi. Şimdi sizlerle birlikte farklı farklı desteler deneyeceğiz. Ben hemen desteği ayarlayıp geliyorum. Evet, ilk başta arkadaşlar böyle fişekçi döndürme destesi yapacağız. Bir sürü fişekçi yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Gelin maçlara geçelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Laser Raylan. Evet, rakip de başlamaya başladı artık. Şu şekilde dev iskeleti veriyorum. Buradan arkadaşlar arkalardan fişekçiyi verdim. İkinci fişekçi. Ardından arkadaşlar o çok güzelsin. Çok güzel. Hepsi eridi. Rakip de herhalde arkadaşlar iskelet döndürmeye çalışıyor. Evet, kulesini aldık gibi. Çok güzel. Ama fişekçi döndüremedik ya bu maç. Öyle sevdiğim tarzda bir fişekçi olmadı. Ve Tomra gitti arkadaşlar hepsi. Çok acı ama gerçek. Neyse, fişekçi döndürmeye devam edelim. Bir iksir ve çok fazla döndüremedik. Bir maç daha yapalım fişekçiyle. Evet, KYZ'in 13 adında bir arkadaş. İksirimiz dolsun, ondan sonra arkadaşlar yapacağız. Gördüğünüz gibi dev iskelet 2 iksir. İyileştirici ruh 2 iksir. Yani biraz değişik. Arkadaşlar şöyle dev iskeleti veriyorum. Ardından bir tane bundan, bir tane bundan verelim arkadaşlar. Şu an için. Evet, o biraz kötü oldu gibi. Neyse, ona şu an müdahale etmeyeceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Ama adam 3 taça yürüdü. Gerçekten bu kadar da olmaz yani. Neyse, orada bir tane fişekçimiz varmış zaten bizim. O yüzden gerek yok. Diyecektim ki fişekçilerimiz de ölmüş arkadaşlar. Maalesef. Bu arada adam tam ortasına atacak. Aynen. Bu arada oyun biraz kasıyor. Telefonla alakalı bir şey değil arkadaşlar. Kendisi kasıyor otomatik. Buradan iskeletlere verelim. 6 iksir gerçekten çok değişik. Bu şekilde tekrardan buz golemi yetiştin. Çok güzel. Şöyle tekrardan bir iskelet daha. Ardından bir iksirlik ne var? Şunu verelim arkadaşlar. Ardından seni verelim. Güzel. Fişekçi biraz az da olsa döndürmeye çalıştık. Ne olur atma.
Evet, bu arada rakip değişik oynuyor, anlamadım. Şu şekilde dondurmayı ayarladım. Ve çok güzel denebilir mi? Yok, yenildik. Rakip 3 taş çekti arkadaşlar. Tam istediğim bir fişekçi döndüremedim açıkçası ama bence güzel bir görüntüydü. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Evet, şimdi de yaşlı cadı kullanacağız arkadaşlar bu deste içerisinde. Bu arada kartlarımızdan bir şu iyileştirici ruhunu yükseltelim. Bakalım yaşlı cadı gayet kullanışlı bir kart. Gelin maçımıza geçelim. Evet, rakibimiz adı Miller. Bakalım. Dev iskelet almamın sebebi tank olması için. Başka bir sebebi yok. Şöyle dev iskeleti verdim. Şu şekilde ateş ruhu attı. Ben de bu şekilde bundan atalım. Yaşlı cadıyı verdik. Bir tane iksir golemi. Oraya dokunsun arkadaşlar. Bir şey yapmayacağım diyecektim ki. Oyun bayağı bir kastı bu arada. Rakip ne destesi oynuyor acaba? Merak ettim diyecektim ki. Bizim yaşlı cadı vefat etti. Yani kule alma peşinde değilim. Sadece oyun modunu odaklanıyorum sadece arkadaşlar. Bakalım. Evet, şu şekilde iyileştirici ruh. 4 iksire bir tane daha verdik. 6 iksire bir tane daha verdik. Aslında dev iskelet döndürme destesi yapmışız da neyse. Bakalım, göreceğiz. Güzel giden iskeletlerimiz var. Şunu bir alalım buradan. O çok rahatsız ediyor gerçekten. Rakipte ne var acaba merak ettim. Ve maç bayağı çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle tuttum. Hadi alırsınız. Biz mi aldık? Biz yendik arkadaşlar. Rakip yenemedi. Biz yendik. Gayet güzeldi. Çok döndüremedik maalesef yaşlıydı ama yani bence güzel bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Şimdi ise 3 silahşör deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel olacağını düşünüyorum. Buradan yarası alacağım arkadaşlar bu sefer. Dev iskelet yerine maçımıza geçelim. Evet, Niels adında bir rakip. Bakalım. İksirimiz de olsun. Bu arada her şey bir iksir şu anda gördüğünüz gibi. İskeletlerle başlayalım. O elektro ruh vurmasın. Şu şekilde gördüğünüz gibi 9 iksir diyor ya. Gerçekten aşırı pahalı. Gel birader, çok güzel. Bu arada cadıyı da deneyeceğiz biz.
Şöyle 3 silahşörleri verdim arkadaşlar. Şu şekilde dondurduk mu gayet temiz bence. Gayet mük temizleyecektik ki bu arada 3 silahşörleri verdik mi çok güzel arkadaşlar. Bak bu maç istediğimi yapabildim. Bir sürü iskelet, ay silahşör ordusu var orada. Kule anında eridi gerçekten. Bayağı mükemmeldi. Evet, şimdi cadı destesi kurdum arkadaşlar. Bakalım cadıyla neler yapabileceğiz. Rakibi biraz bekleyelim. İksirimiz de doluyor zaten. Ayna kartını bekliyorum. Şu şekilde bir tomruk atalım. Ve evet, rakibimiz Mega Şövalye oynuyor. Umarım rakibe karşı şanslı olabiliriz. Ve evet. Oyun biraz kasıyor. Ben telefonla alakalı bir sorun olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar maalesef. Ve cadıyı verdim arkadaşlar. Bu arada o cadılar tek yiyecek ya. Evet, gördüğünüz gibi Mega Şövalyeler bitirdi. İşte bu kötü oldu. Şu şekilde verdim arkadaşlar. Yani rakibi durduramıyorum ki, çok zor. 4 tane Mega Şövalye nedir? Açıkçası aşırı zor. Şöyle bir donduralım diyeceğim de yok. Maç gitti. Bu arada rakip iksir toplayıcısı da dikiyor. Onlardan da ayrı kazanıyor arkadaşlar. Bu arada iksir toplayıcısını biz de deneyelim şimdi. Maalesef bu maçı zorlamaya gerek yok. Çünkü rakip aldı yani. Evet arkadaşlar, bu şekilde iksir toplayıcısı artı Mega Şövalye aldım. Bakalım bir de böyle girelim. Evet, Sodiro Sarayı adında bir rakip. Şöyle yarısaları verelim. Bu arada her şey 7 iksir gerçekten. 7 iksire tomruk atıyorum. Gerçekten tuhaf. Şimdi iksirimin dolmasını bekliyorum. Full bir şekilde dolsun. Atağa geçeceğim. Evet. Şöyle verdik arkadaşlar. Gayet temiz. Şuraya da bir tane daha verdim. İyileştirici ruhları vereceğim arkadaşlar ama gerçekten rakip buz golemini verdim. Evet, rakip ne yapacak çok merak ediyorum şu an. Üçüncü mega şövalye, dördüncü mega şövalye. Rakip saldı ya. Gerçekten buraya bir tane iksir toplayıcısı kuralım. İlk defa yapan benim herhalde böyle iksir toplayıcısı koyan. Bir de tomruk koyalım. Çok kötü oldu. 4 tane mega şövalye. Açıkçası bu maç beni çok tatmin etmedi. Çünkü rakip oynamadı. O yüzden tekrar bir arkadaşlar mega şövalyeli bir deste oluşturalım. Ve evet, MXRK FGH adında bir rakip. Bakalım bu ne oynuyor bu arkadaş. Her şey 2 iksir. Bu arada iskeletleri de deneyeceğim. İskelet ordusunu. O da gayet güzeldi. Bu şekilde döndürüyor. 3 silahşör. Evet, hiç sevmediğim bir kartlardan birisi olan 3 silahşör. Şimdi buz golemi attık. Ve neden zıplamadı bizim Mega Şövalye diyecektim ki bir tane zıplayamadı. Şaka mı bu? Bir tane at artık, çok iyisin. Kulenin canına bakın arkadaşlar. Oo, çok hızlı bir şekilde aldı rakip bizi. Daha hızlısı yoktu herhalde. Mega Şövalye zıpladı da gerek kalmadı ki. Evet, oyun bu arada fena kasıyor. Gel gel, bir tane daha at. Çok güzel. Bir tane daha. Gayet temiz diye düşünüyorum ama. Ve bu arada kulesini aldık. Gayet güzel. Gayet temiz ve şöyle arkadaşlar Mega Şövalye. Mega Şövalye yetiş. Çok kral. Maçı biz kazandık. Büyük bir ihtimalle ve aynen maçı biz kazandık arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir görüntüydü. Orada yani 3 silahşörler tek attı bizim Mega Şövalye yani. Anında eridiler. Bir de öfkeyi basınca gerçekten mükemmeldi. Son olarak arkadaşlar bir de iskelet ordusu deneyelim. Bakalım iskelet ordusuyla neler yapabileceğiz. Rakipte tomruk olması dışında bir sorun yok. Bu arada 6 iksirle başladık. Bu da kötü. Rakip de bu arada oynuyor olabilir. Diyecektim ki şimdi çok güzel bir şekilde pozisyon artık aynı dönecek misin? Döndü, çok güzel. Şöyle tekrardan verdim. Vermeseydik. Şuraya bir arkadaşlar toplayıcı. Yarasalar. İskelet ordusu. Yetiş. Bir tane daha iskelet ordusu. Bu arada o ya ne güzel. Çok kötü bir eşleşme denk geldi ya. Yani daha kötüsü gelemezdi. Çünkü bombasını patlattığı zaman bizim iskelet ordusu anında gidiyor yani. Ve patladı bomba, çok kötü. İki kulemiz de anında gitti. Bu arada neyse biz iksir toplayıcı dikme yapalım arkadaşlar. 3 tane iksir toplayıcısı yan yana. Şöyle iki iskelet ordusu. Yine de çok güzel bir görüntü olması tabii görüntü yaptığımızı düşünüyorum ve rakip saldı mı?
Çok temiz bir maç şu anda yapıyoruz. Bir iskelet ordusu daha ve maçı kazandık arkadaşlar. Yani klon olsa daha çok iskelet olurdu ama maalesef ben de klon olmadığı için klonla deneyemedik. Ama güzel bir görüntü yaptığımızı düşünüyorum. 4 tane toplayıcı diktik bu arada. Gerçekten güzel maçlardı. Umarım keyif almışsınızdır. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.